Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün anlamını biliyor musunuz içeriğimizin 24. bölümü ile birlikteyiz. Buyurun hocam.
Tadil. Türkçesi değişiklik.
Evet, bunu daha çok tadilat şeklinde duyuyoruz. Evet, bu tadil sonra at gelince çoğul olur. Tadilat, değişiklikler demek ki oluyor, çoğul oluyor. Bu daha çok iş yeri camlarında görüyoruz. Yazıyorlar tadilat nedeniyle işte bir hafta kapalıyız gibi demekmiş. Yani biliniyor anlamı da Türkçe değil. Yani yeni düzenlemeler, değişiklikler, işte yenilemeler iş yerinin içinde. Hocam. Tahakkuk, gerçekleşme demiş.
Hı.
Bunu eski Türk filmlerinde görebiliriz. İşte arzularımı tahakkuk ettirdim, ettiremedim. Yani gerçekleştiremedim. Bir de iş yerlerinde tahakkuk bölümü vardır. Böyle ücretleri hesaplayan bölüm. Hatta gerçekleştirme görevlisi deniyor. Oradan geliyor demek ki tahakkuktan. Şimdi
Taklit.
evet. <clears throat>
Türkçesi öykünme, özenti.
Evet. Seni taklitçi seni. Evet, ne olacak? Seni özenti seni. Ha, oldu bak.
Hı.
Herkese öykünme kızım. Yani herkese de özenme. Ay, hayran gönüllü. Hayran gönüllü mü diyorlar? Hayran gönüllü diyorlar. Evet hocam.
Taksit. Türkçesi bölüt.
Evet. Bir şey alalım. Ev alıyorsun. Bölüt bölüt ödüyorsun değil mi hocam?
Evet.
Mesela bölütlü alırsan bir eşeği, aldığın şeyi. Evet hocam. Talep. Türkçesi istenmiş arkadaşlar. Sizden bir istemim olacak. Yani sizden bir talebim olacak değil mi?
Hı.
Tandans. Eğilim demekmiş. Bunu da duyabiliyoruz. Aslında Fransızca bir kelime. İşte Türkçesini bilmiyor adam demek ki. Tandans diyor. Eğilim. Bir piyasada veya bir şeyde olabilir, modada olabilir. Yani böyle herhangi bir böyle bir şey de olabilir. Eğilim demek. Evet hocam.
Tatil. Türkçesi dinlence.
O zaman Dinlence köyü, tatil köyü oluyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Dinlence köyleri güzeldir hocam değil mi?
Evet. Tatil köyleri güzeldir. Doğru.
<laughs> Tavassut. Aracılık Türkçesi. Yine bunu eski filmlerde görebiliriz. Sakın böyle bir şeye tavassut etmeyin gibi. Yani kalkışmayın. Böyle bir şeye aracılık etmeyin.
Evet hocam.
Tediye, Türkçesi ödeme, ödenilme.
Evet, bu tahsilin karşıtı oluyor. Tahsil ne oluyor? Alıyorsun. Tahsil ettim diyorlar. Deniyor. Almak, tahsil, ödemeye tediye deniyor. Kullanıyorlar. Tediye fişi, tediye makbuzu. Yani ne? Ödenti makbuzu. Ödemeye karşı verilen makbuz fiş. Ödeme yani. Tediye ödeme. Evet hocam.
Tefrika, Türkçesi sürmece.
Evet, arka arkaya yayınlanan bölümler. Sürmece demiş zaten. Pehlivan sürmecesi. Yani tefrikası. En çok da görüyoruz. Pehlivan tefrikaları diye. Tefsir, yorum, yorumlama. Bu Kur'an yorumu, tefsiri diye derler. Kur'an yorumu demiyorlar nedense yani. Kur'an'ın ayetini, suresini açıklıyor, mana veriyor. Bu da bunu deniliyor, anlatılıyor diye. Tabii birçok tefsir var. Ülkemizde bile artık 30 mu 60 mı 100 mü ben bilmiyorum da çok var. Yok şu hocanın tefsiri, bu hocanın tefsiri. Tabii burada hocanın kendi görüşüne göre farklılıklar oluyor yorumlarda. Elim sözcükler değişiyor ayet ve şeylerde. Kur'an yorumu diyebiliriz. Buyur hocam.
Tehcir, Türkçesi göç ettirme.
Evet. Evet, biz mesela muhacir duyuyoruz. Çocukken nedir ya bu muhacir de bilmez mi, anlamaz mı? İşte zorla göç ettirilen kişilere muhacir oluyor adam. Göç ettirilmiş zorla. İşte Arapçada başına mu geldi ya. Onu yapan kişi, başına gelen kişi burada. Muhacir zorla göç ettirilmiş oluyor. Geçirde göç ettirmek. Evet hocam.
Tekamül, Türkçesi evrim, gelişme, olgunlaşma.
Hı. Evet, tekamül etti. Dosya tekamül etti mi? Mesela yapabilirsiniz Türk filmlerinde. Dosya oluştu mu yani yeterince? Tamamladınız mı dosyayı? Mesela bir suç araştırması, cinayet davası, dosyası, deliller falan tam mı? Tekamül etti mi, olgunlaştı mı anlamında. Bir de insan tekamülü var. Burada insanın kendini geliştirmesi yine olgunluğa erişmesi, zihinsel, etik bir ilerleme, olgunlaşma insanın da tekamülü. Evet hocam.
Tekzip, Türkçesi yalanlama.
Evet, tekzip duyuyoruz bunu çok.
Tekzip etsinler. Yoksa işte dava açarım diye itiraz ediyor. Haksızlığa uğradığını söyleyen kişi. Yani yalanlama. Düzeltsinler diyor, doğrusunu yazsınlar. Ama yapmazlarsa sulh hakimliğine başvurup 15 gün içinde başvurup oradan karar alabiliyorsunuz. Alınabiliyor. Evet hocam.
Telefon.
Hı hı.
Türkçesi ses iletir.
Evet, tele, tel, fon, ses, telde ses. <laughs> Evet, tel ile ses. Evet demişler. Ses iletir demişler telefon için. Peki. Uygun şey olmamış ama ündek var. Ündek uygun. Söylemesi de uygun. Ünleme var. Seslenme işte Türkçemizde ünleme. Ünledim. Ünledim Ayşe diye. <laughs> Türküde var öyle. Ünledim denen diye. Yani seslendim.
Hı.
Ünlemek, ündek. Güzel. Ündek. Böyle üretilmiş Türkçenin yapısına uygun. Başka kullandığımız şeyler de var.
Tema.
Hı hı.
Türkçesi izlek.
Evet, tema. Bir eserdeki, yapıttaki ana izlek, ana düşünce oluyor. Tema. İşlenen ana düşünce veya konu yönelimi yapıtın. Evet hocam.
Tembel. Türkçesi üşengeç.
Evet hocam. Siz de bize üşengeç demiştiniz değil mi?
Evet.
Müslüman.
Yardımcılığım çok üşengeç.
Allah size yardım etsin hocam. <laughs> Bizden yardım yok size.
Evet.
Hadi bak. Peki siz çok çalışacaksınız artık. Evet. Üşengeç herif. Yani kullanıyoruz bunu. Geçmişte tembel bir şey değilmiş demek. Ses uyumu olarak uygun aslında. Sorunlu bir kelime değil. Sözcük değil öyle. Yani adam hiç Türkçe'ye uyulmayan, az duyulmuş sözcükleri kullanmaya uğraşıyor ya. Esas sinir eden şey onlar. Mesela bu tembel Türkçe'ye de uyuyor. Karşılığı yoksa kullanacaksın mecburen, zorunlu olarak. Ama üşengeç bulunmuş. Üşengeç herif. Çok üşengeçsin. İyi. Evet, çalışmayan.
Temdit. Türkçesi uzatılma.
Evet, bunu da duyabiliriz. Borçların temditi falan geçebiliyor. Temdit edilmesi, uzatılması.
Evet hocam.
Tereke, Türkçesi bırakıt. Anlamı kişiler öldükten sonra tüm borçları ve mal varlıkları tereke olarak adlandırılır.
Evet, bu da hukuk terimlerinden tereke.
Terminoloji, Türkçesi terim bilim.
Tabii her alanın kendine özgü sözcükleri var. Olana özgü kullanılan hukuk terimleri, futbol terimleri, sanat terimleri, müzik terimleri, neymiş? Terim bilinmiş terminoloji. Yani o alanda üretilen, kullanılan sözcüklerin artık nasıl bulunduğunu, üretildiğini mi inceliyor? Neyse. Bununla ilgilenilmiş demek ki.
Termostat, Türkçesi ısı denetir.
Evet, bazen araç, cihazlar, aletler arızalanıyor evde. Diyorsun, ah termostat yanmış falan diyorlar. O belli bir ısıya gelince devreye giriyor. Ya kesiyor ısınmayı ya ısınmayı başlatıyor. O işi yapan parça termostat. Buyur hocam.
Tirat, Türkçesi uzun konuşma, anlamı bir oyunda oyuncunun bir kez de söylediği oldukça uzun konuşma.
Hocam siz nasıl güzel tiratlar yapar mısınız?
Oho, ben yapalım güzel tiratlar.
<clears throat> Bugün bize bir örnek yapar mısınız hocam? Hamlet mesela.
Evet.
Yapabilir misiniz Hamlet'i?
Yani inşallah yapalım.
<laughs> Peki hocam. Ben bir tane kafatası bulayım. Tam olsun. Evet. Tonmeister. Ses yönetmeni. Bunu eskiden daha çok duyuyorduk. Ses yönetmeni. Radyo programlarında Tonmeister, işte ismini söylüyor kişinin. Şimdilerde duyulmuyor ama ses yönetmeni demekmiş arkadaşlar. Bizim radyo, Türkiye Radyo Kurumu'nun çalışanları bunun Türkçesini bilmiyormuş demek ki. Master diyor. Ayıptır ya. Ve bir de Türkiye var başında. TRT kurumu. Bir ses yönetmeni diyeceğine bunu demesi gerekirken Tonmaster dediler yıllarca. Evet hocam.
Trajedi, Türkçesi ağlatı.
Ağlatı. Bir trajedi yaşanıyor. Çok üzücü bir olay.
Evet.
Kastediliyor burada. Aşırı üzücü, kuvvetli üzücü.
Ağlatı demiş. Hı.
Travma, Türkçesi buruk, sarsıntı, örselenme.
Evet. Bunu en çok da duygusal sorunlar da geçiyor, duyuyoruz. Yaşadığınız büyük etkileyici olayların etkisinde kalınca, hasar kalırsa kişide, işte o bir travma yaşadı, ruhsal travma diyorlar. Budur yani. Örselenme, büyük sarsıntı, etki, travma. Böyle budur anlamı. Yani vuruk, sarsıntı, örseleme. Sözcük sözcük bunlar yazıyor.
Trekking, Türkçesi doğa yürüyüşü.
Evet. Evet, bu da bir trekking. Çok kullanılan bir şey. Yazık, yazıklar olsun. Okumuş okumuş bir sürü insanlar baksan. Bunu kullananlar trekking, işte okumuş da insanlarımız. Trekking, trekking. Bunun Türkçesini öğren ama sonra doğa yürüyüşü severim. Yaparım de.
Yani.
Kullanıyor trekking diye bir şey.
Tuş, Türkçesi dokun aç.
Hı.
Dokun aç.
<laughs> Evet hocam. Olabilir. Bazı şeylere dokunuyorsun, açıyorsun. <laughs> Dokun aç.
Evet.
Evet. Evet. Daha çok nelerde var dokunaçlı şeyimiz, kullandıklarımız, bilgisayarlarımız, daktilolar, cep telefonları.
Hı-hı.
Evet. Dokunacı çalışmıyor. Dizüstümün, bilgisayarımın dokunaçları arızalı. Evet. Bir de canlıların dokunaçları var böyle, değil mi hocam? Böyle dokunuyor, bir yerleri hissediyor. Onların da hissi, duygusu, bu güçlü organları, örgenleri bazı canlıların. Tabii, onlar için yaşamsal önemli o dokunaçlar. Evet hocam.
Tüccar, Türkçesi tecimen.
Hı. Evet. Ben tüccar değilim.
Ben eğitimciyim.
Eğitimciyim. Demek ki ben tecimen değilim.
Ben tüccar değilim.
Tecimen değilim diyecekmiş hocam. Tünel. Örtük geçit. Örtük geçit. Allah Allah. Pek daha güzeli bulunabilirmiş gibi sanki.
Yani.
Tünel. Örtük geçit. Yani böyle iki sözcükten oluşan bulunan karşılıklar pek tutmuyor. Güzel olmuyor. İşte ündek dedik değil mi? Ses iletir. En güzel ündek böyle bulunanlar tutuyor.
Evet, örtük geçitten geçtik.
Tünelden geçtik.
Çok uzun bir örtük geçit burası.
Çok uzun bir tünel bu.
Evet. Türbülans.
Türbülans Türkçesi burgaç.
Evet, bu havanın böyle burgaç gibi dönmesi, kuvvetli dönmesi. Uçak işte türbülansa girdi. Burgaça girdi. Hava hareketlerinin yaptığı bir dengesizlik. Suda da oluyor bu, denizde de oluyor bazen. Özellikle deprem falan gibi olduğunda suyun girdap deniyor değil mi ona? O da bir türbülans.
Hı hı.
Demek ki burgaç, burgaç diyeceğiz biz hocam.
Evet.
Tamam. Burgaça girmeyelim. Dikkat edelim.
Türbülansa girmeyelim.
Evet hocam. Peki hocam, süremizi açtık bile. Hı hı.
Evet. Evet arkadaşlar, bir içimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.